Maskesiz kolay gelsin, ne güzel. Maskemizi taktık vatandaşlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Eyvallah. Şöyle hava bu aleyküm. Hah, çok güzel bak.
Hayırlı işler, sen bir şöyle ya.
Hayırlı. Hah, böyle maskeli mesafeye uyarak bu süreci atlatacağız hepimizin sağlığı.
Sahivan.
Çok güzel. Maske takmaya devam ediyoruz. Heh. Dükkana da maskesiz almıyoruz. Mesafe kuralına da uyuyoruz. Bu virüsten hep beraber bu şekilde kurtuluyoruz.
Hayırlı işler. Sizin sağlığınız için.
Hepimizin sağlığı için. Böyle devam ediyoruz. İnşallah hava bir bir maskemizi takıyoruz, çok güzel.
Hayırlı işler.
Ee, mesafe. Kolay gelsin. Maske takalım, maske olmayanlara maske verelim. Afiyet oğlum. Bu sıra
Afiyet olsun. Afiyet bir baheveci.
eyvallah, kolay gelsin. Bu devirde sevgiyi, muhabbeti gösteren yakın mesafe. Kolay gelsin. Mesafeli e, devam ediyor.
Bu yaylacıdır efendim zaten.
Ayağıyla da kimse yokken takmana gerek yok ama insanlarla iç içe olan yerlerde takmak çok önemli.
Cennete amca
Zorunlu.
ne başladı amca burada.
Heh, işte böyle maske maskeyi takıyoruz ha.
Tam fotoğrafta. Tak tak.
Torbalan mı?
Mesafe.
Sağ olasın.
Alabilir miyiz?
Kadir Ulu ismim, Beytüşşebap Devlet Hastanesi Başhekimiyim. Virüsle mücadelemizde maskelerimizi takarak, sosyal mesafemizi koruyarak ve hijyen kurallarına dikkat ederek başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Habib Başkan, Beytüşşebap Belediye Başkanı.
Efendim, Beytüşşebap'ta yoğun bir e, maske kullanımı var. E, siz de yerinde bizzat izle, izlediniz ve e, esnafı da dolaştınız. Neler söylemek istersiniz?
Bugün ilçe protokolümüzle beraber, Sayın Kaymakamımızla beraber esnaflarımızı ve vatandaşlarımızı uyardık bu konuda. Hijyen mesafesine, maske ve mesafeye riayet etmeleri konusunda e, ikazlarda, tebliğlerde bulunduk. Bu konuda ilçemiz gerçekten vatandaşlarımız çok duyarlı.
Tanıtır mısınız?
İsmail Pendik, Beytüşşebap e, Kaymakamı.
Beyt, Beytüşşebap'ta yoğun bir e, maske kullanımı var.
Bugün
Vatandaşların hepsi de birer birer riayet ediyor. Siz de e, maske kullanımıyla ilgili e, tedbirler almasını söylüyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
e, işin en başından beri, salgın çıktı, çıktığından beri kaymakamlığımız, Sayın Valimizin de e, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da, Sağlık Bakanlığımızın da talimatları doğrultusunda kaymakamlığımız ve Beytüşşebap'taki kurumlarımız hakikaten ciddi bir şekilde tedbirlerini alıyorlar. Ama e, tedbirleri almak bir yere kadar, vatandaşlarımızın riayet etmesi bu açıdan çok önemli. Beytüşşebap bu açıdan Şırnak'taki diğer ilçelerimize Kıyasla hakikaten örnek bir davranış sergiliyor. Biz ne tedbir aldıysak vatandaşlarımız onu uygulama noktasında hakikaten çok duyarlılık gösteriyor. Bugün burada Sayın Valimizin talimatlarıyla vatandaşlarımızı birebir uyarmak için belediye başkanımız, jandarma komutanımız, emniyet amirimiz ve başhekimimizle beraber uyarmak için denetime çıktık ve gördük ki yüzde yüze yakını, yüzde doksan, en az yüzde doksan Beytüşşebaplı maske takıyor. Yüzde onunu da tatlı dille uyardık. Onlar da dikkat edeceğini söylediler. İnşallah Beytüşşebap bu noktada örnek olan bu tutumunu, davranışını devam ettirecek.
Efendim, Beytüşşebap'ta herhangi bir vaka var mı?
Şimdi şöyle arkadaşlar, Beytüşşebap'ta son bir haftaya kadar hiç vakamız yoktu hamdolsun. Beytüşşebap'taki vatandaşlarımız kurallara riayet ettiği için, kaymakamlığımız ve diğer kurumlarımızla iç içe olduğu için ve hakikaten büyük bir işbirliği gösterdiği için vakamız yoktu. Ama, ama malum bir Haziran'dan sonra e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatları doğrultusunda seyahat kısıtlaması iller ve ilçeler arası kaldırıldı. E, Van'dan da bir vatandaşımız buraya gelmiş. E, maalesef onun e, vaka olarak pozitif çıktığını öğrendik. Onun da kaynağı Van. E, bu açıdan baktığımızda her ne kadar resmi istatistiklerde Van'dan gelen vatandaşımızın pozitif olması Beytüşşebap hanesine yazılsa da Beytüşşebap kaynaklı hiçbir vakamız yoktur.